Evet, herkese selam. Bugün Birkan'ı ağırlıyoruz. O da uzun <laughs> süre önce geldi aslında ama video çekememiştik birlikte. Bu videoda çok önemli birkaç tane soruyu cevaplayacağım. Birkan'la muhabbete geçmeden önce hangi soruları cevaplayacağımdan biraz bahsedeyim. En önemli konulardan bir tanesi ve en çok gelen sorulardan bir tanesi şu. M V P'miz olmadan, yani bir ürün olmadan sadece fikir aşamasındayken startup'la buraya başvuru yapabilir miyiz? Bununla ilgili internette bir sürü bilgi dolanıyor ama şu anda gerçek bir hikayeyle, yani Birkanların ekibinin süreçleriyle alakalı olan kısmı anlatacağım. Buradan da gerçekten M V P'si olması gerekiyor mu? Startup'ın gerçekten hazır olması gerekiyor mu? Yoksa sadece fikir aşamasındayken bir fikirle başvuru yapılabiliyor mu? Onun aslında hikayesini dinleyeceğiz. Ama ondan önce bir Birkan'a hoş geldin diyelim.
Hoş buldum, teşekkür ederim.
Hoş geldin abi. Birkan, önce seni biraz tanıyalım. Buraya gelmeden önce neler yapıyordun?
En son iş durumumdan bahsedeyim aslında. En iyi o tanıtır beni.
Tamamdır.
Ben Türkiye'de çok büyük bir iletişim sektöründe plaza hayatı diyebileceğimiz bir müşteri deneyim merkezinde uzman olarak görev alıyordum.
Bu arada söylememize sakınca var mı şirketi?
Söylemesek daha iyi olur.
Söylemeyelim. Tamam.
<laughs> Aynen.
Çok büyük bir telekomünikasyon şirketi diyelim.
<laughs> Evet.
Hatta en büyüğü, en iyi çeken diyelim.
Firma. Evet.
Orada herkes <laughs> anlayacaktır diye ve en pahalısı bana göre bu arada.
<laughs> Evet.
Türkiye'deki büyük bir firmanın satış ayağında da herhalde yer aldın.
Orada evet, m- aslında müşteri iletişimi sektöründe ben satış operasyonunda süreç uzmanı olarak görev alıyordum.
Hı hı hı.
Bir nevi operasyonun tüm süreçleri bizden sorumluydu. Tabii oraya gelene kadar biz de satış yaptık, müşterilerle görüştük vesaire. En son bu işi yapıyordum. Orada edindiğimiz tecrübelerle, işte network'ümüzle birazcık daha fikirlerimizi de geliştirerek, bazı hayallere de girerek Finlandiya yoluna girdik diyebilirim aslında.
Harika. Bir tane daha soru var bu arada. Ben onu da hem sana sormak istiyorum hem de en çok gelen sorulardan biri olduğu için sadece yazılımcılar mı geliyor, işte sadece teknik I T alanında çalışanlar mı geliyor diye bir soru da var.
Hı hı.
Sizin ekipten de yine yola çıkarak bunu da cevaplamış olalım.
Evet.
Hatta ben küçük bir cevap vereyim ikisi için de, ondan sonra bunun açıklamasını yapalım. Birincisi M V P olması gerekiyor mu? İlla işte ürün olması gerekiyor mu? Startup'ın başlangıç aşamasında ya da daha fikir aşamasındayken başvuru yapılabiliyor mu? Çok net bir şekilde söyleyeyim. Bunu şimdi hikayelendireceğiz. Evet, başvuru yapılabiliyor. İlla ürünün çıkmış olması, ürünün çalışıyor olması, müşterisinin olması gerekmiyor. Sadece iyi bir fikirle de, tabii altı dolu olması bunun, iyi bir fikirle de başvuru yapıp buraya gelebiliyorsunuz. Birkanların fikri de aynı şekilde henüz M V P'si hazırlanırken, henüz fikir aşamasındayken başvuru yapıldı ve bunu teyit ettiler karşı taraftan. Onun cevabını vereyim. İlla M V P olması gerekmiyor. İlla startup fikrinin tamamen gelişmiş, müşterisinin olduğu bir süreçte olması gerekmiyor. Sadece fikir aşamasındayken de başvuru yapabiliyorsunuz. İkinci soruyu da hemen cevaplayacağım. Sonra muhabbete geçelim. İkinci soruda sadece I T alanında mı yapmak gerekiyor bunu? Sadece I T alanında ya da işte yazılımcı olmak mı gerekiyor buraya başvuru yapmak için? Ya da sadece teknolojik fikirler mi olması gerekiyor? Hayır, öyle olması gerekmiyor. Çok farklı alanlarda da, farklı disiplinlerde ve farklı iş alanlarında çalışan insanlar da bunlardan işte muhasebeci, web tasarımcısı, satış alanında çalışan, işte beyaz yaka olarak satış alanında çalışanların da gelebileceği ki farklı disiplinler de var bu arada, onlardan da bahsederim. Bu kişiler de çok rahatlıkla başvuru yapıp bir projenin içerisinde buraya gelebiliyorlar. Şimdi hızlıca süreci bir değerlendirmeni istiyorum. Bizle çalıştın. Sonra bu arada ekibimize de katıldı. Buradaki ekibin içerisinde katıldı Birkan.
Evet, ondan da bahsederiz.
Nasıldı bizimle yaşadığın deneyim? Onu bir dinlemek istiyorum senden.
Ya bir kere bir yoldaş olarak yanınızda her şeyi tecrübe etmiş, her şeyi hem teoride bilen hem de yaşamış birileri yanınızda oluyor. Bunu hissediyorsunuz. Tüm hareket alanlarınızda neyi nasıl cevaplayacaksınız, nasıl başvuracaksınız vesaire sizin herhangi bir bilginiz olmadan tamamen profesyonel bir şekilde her adımı ilerletebiliyorsunuz. Bir kere en başta güven veriyor. Bunun yanı sıra bu ekip gerçekten samimiyet de veriyor. Yani ticari bir görüşme gibi hissetmiyorsunuz. Yani yanınızda birisi var gibi hissediyorsunuz. Bu bence çok kıymetli. Zaten ikisi bir arada olduğunda insan gönül rahatlığıyla ilerleyebiliyor.
Hı hı.
Az önce söylediğin konuya da ek bir şey söyleyeyim. Şimdi farklı farklı meslek dalları, farklı farklı şeyler olması aslında bir yandan da iyi. Çünkü orada platforma başvururken yapılan iş planında bir şirket, bir girişim olduğu için her departmanda aslında farklı kişilerin olması orada fikir aşamasında ya da başlayan bir projenin çalışan alınarak tamamlanması kısmını da tamamlıyor. Yani aslında pozitif bir etkisi de var. Bizim projemizde de biliyorsun arkadaşımız muhasebeciydi. Ben satış bölümüne bakıyordum.
Hı hı hı.
Diğer arkadaşımız daha teknik konular ve fikir aşamasındaydı senin söylediğin gibi.
Hı hı.
O yüzden pozitif katkısı oluyor. Ya bunların hepsi bir arada olunca ve sizi iyi bir şekilde bilgilendiren, bu süreçleri de profesyonel bir şekilde e, sizinle beraber yürüten bir ekip olunca arkanıza bakmadan hızlı bir şekilde ilerliyorsunuz. Gerçekten önceden benim paylaştığım videoda da, yani daha doğrusu sizin benim videomu paylaştığınızda da söylemiştim. Biz daha ne olduğunu anlamadan onay geldi ve hızlı bir şekilde Finlandiya'ya geldik. Yanımızda olmanız, burada karşılamanızdan, daha sonrasındaki aşamalardan da zaten belliydi. Çok güzel bir süreç ilerlettik. Keyifliydi yani, güzeldi.
Bu arada Birkan'ın partnerinden, ortaklarından bir tanesi, yani projeye beraber yazdığımız arkadaşlardan bir tanesi geldiğinin birinci haftasında, o da muhasebeci bu arada, iş buldu. Şu an hatta çalışıyor.
Evet, çok kısa bir süre sonra.
Hatta onunla bir türlü video çekemedik. Çok yoğun <laughs> çalışıyormuş. Onu da çok soruyorlar mesela, işte buraya gelir gelmez iş bulabilir miyiz gibi bir e, soru geliyor genelde. Bence gayet bulunabilir ki burası dördüncü en büyük iş açığı olan ülkeler arasında.
Evet, bu arada şey, iş açığı gerçekten fazla ama ya genelde insanlar şunu soruyor ve ben cevaplarken de hep aynı şeyi söylüyorum. Kişinin kendisiyle alakalı. Şimdi ben iş bulmak istiyorum ama bana hazırlasınlar, işte bir şekilde beni bulsunlar yaklaşımı var bizim insanlarımızda maalesef.
Hı hı.
Kişinin kendisiyle alakalı. Yani arkadaşımız gidip bir yerde alışveriş yaparken gittiği her yerde öyle yapıyordu. Acaba burada bir iş fırsatı var mı, çalışabilir miyim diye kendisi bir girişimci olduğu için zaten girişken bir şekilde herkesle görüşüp hızlı bir şekilde işini buldu ve birkaç iletişim sonrasında gerçekten de ayarlayabildi işini. E zaten iş bulma kurumu vesaire var. Bunlardan da bahsediyorsun devamlı olarak.
Hı hı. Çok da efektif çalışıyorlar bu arada.
Evet, e, yani her konuda da yardımcı oluyorlar.
Evet.
Ama kişinin kendisi gerçekten bulmak isterse o konuda bir sorun yaşamıyor, buluyor.
Buluyor. Evet. Ben T-Office'ten de bahsedeyim. Burada Bizim Türkiye'deki İşkur gibi ama biraz farklı ilerliyorlar. Yani siz oraya gidip başvuru yaptığınız zaman diliniz olmasa mesela önce sizi ücretsiz dil okuluna yolluyor. Hiçbir ücret vermiyorsunuz ve sekiz aylık iki kur şeklinde Fince öğretiyorlar. Sonra kariyer planı çizebiliyorsunuz mesela. Ne olmak istiyorsun? Başka bir iş yaparak gelmiş olabilirsin buraya ama atıyorum ben buraya geldikten sonra farklı bir iş yapacağım diyorsunuz. Onunla ilgili size okul süreçlerinizi, dil süreçlerinizin hepsini bu kurum yönlendiriyor. Aslında size bir kariyer planı çiziyor. Burada T Ofis'in de çok ciddi çalıştığını, bu konuda çok efektif çalıştığını da söyleyebilirim. Peki Finlandiya'yı nasıl buldun?
Ben çok beğendim. Yani şu an çok mutluyum gerçekten.
Ne bekliyordun? Peki neyle karşılaştın? Onu merak ediyorum. Ya gelmeden önce Finlandiya deyince herkesin kafasında böyle bir ütopya canlanıyor.
Evet.
Bazıları hayal kırıklığı yaşıyormuş bu konuda. Bazıları çok daha iyi olduğunu düşünüyor. Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Şimdi bir sahne içinde bölündük bu arada bu konuda. Eşim birazcık zorlandı adaptasyon sürecinde ama o da şu anda çok mutlu.
Hı hı.
Ya şimdi gelmeden önce herkes gibi ben de videoları izledim. Girişimci Göçmen başta olmak üzere diğer paylaşım yapanları.
Hı hı.
Ben şeyleri çok izliyordum işte Walk Tour vesaire, işte Espoo, Helsinki falan. Şimdi videoların genelinde zaten yaz mevsimi, her yer yeşil, göl e, manzarası vesaire. E, bunları izliyorsunuz. Tabii ben geldiğimde şu an kış dönemi olduğu için bembeyaz, her yer kar içinde ve ciddi bu arada son yılların en soğuk herhalde e, dönemine denk geldim.
Soğuk, evet.
Ciddi bir soğukla karşılaştım. Ama şöyle bir şey var. Çok ütopik gelecek ama herkese. Ben daha hala daha trafikte bir korna sesi duymadım mesela. <laughs> Bu çok ilginç. Çok böyle tevazuyla yaklaşan, çok gülümseyen insanlarla karşılaştım. Her yerde yardımcı oldular. Yani bunu özel alışveriş yaptığımız yerden tutun, ilk göçmenlik kaydında orada hani devlet çalışanı, memur olan kişilerden tutun herkese kadar yardımcı oluyorlar. Herkesin
İstatistiklerde çok ırkçı olduğu çıkıyor.
yok asla.
Ben uzun süredir burada deneyimliyorum bunu ve hiç yaşamadım. Sen yaşadın mı mesela?
Yok, hayır, hiç yaşamadım. Ya, aksine fazla iyi davranıyorlar. İnsan ondan da şüpheleniyor. <laughs> Ya bu kadar iyi olabilirler mi?
Evet. Neden bu kadar iyi davranıyorlar diye.
Evet, acaba bende mi bir sorun var? Hani <laughs> aciz mi görünüyorum, yardım etmeye çalışıyorlar gibi falan şey de oluyor. Gerçekten insanları yani o kültür çok başka, e, çok yardımseverler. Biz hep şey deriz, Türk insanı çok misafirperverdir, işte gelen herkesle ilgilenir, yardımcı olur, kapısını açar falan. E, Burada onun tersi hiçbir şey görmedim. O tanımların hepsi buraya uyuyor. Gerçekten de çok yardımcı oluyorlar. Hiçbir sorun yaşamadım. Irkçılıkla alakalı hani hiç aklıma bile gelmedi bu konu, öyle söyleyeyim. Dediğim gibi mesela devlet dairelerinde belki hani birazcık böyle bir soğuk yaklaşım vesaire olabilir diye düşündüm.
Hiç dil bilmeyen, ana dilden başka insanlar falan var. Onlar burada sence uyum sürecinde nasıl yaşarlar, ne yaparlar? Biraz bundan bahseder misin?
Çok üst düzey İngilizcem yok mesela, açık açık söyleyeyim.
Hı hı.
Çat patım belki biraz üstüdür benim İngilizcem ama çok rahat bir şekilde anlaşabildim ve şey yapıyorlar yani onlar senin anlaman için ya da senin anlatman için muhakkak yardımcı oluyorlar.
Yardımcı oluyorlar.
Hatta benim şey dikkatimi çekti, bilmiyorum sen yaşadın mı bunu ama kendi aralarında Fince konuşan insanların yanından böyle geçerken ya da hani onlarla muhatap olacağımı anladıklarında İngilizceye döndüler. E, Yabancı olduğunu bir şekilde anlıyorlar. Bu bana çok kıymetli geldi yani çok güzel bir şeydi. Mesela bir yerde Gerçekten de ne diyeceğimi bilemedim. Dedim ki bir şey yapayım, translate kullanayım, oradan bakayım dedim. Sabırla beklediler, baktılar işte.
Çok sabırlılar ya.
Evet, ben onları gösterdim.
Aşırı sabırlılar ya. Ben inanamıyorum o konuya ya.
Hiç hiç acele etmiyorlar.
Yani işte sağlık sistemi birazcık kötü burada. Bununla ilgili video çekeceğim. Mesela acil serviste bekliyorsunuz. O kadar rahat bekliyorlar ki. Mesela yanındaki soruyor ne kadar bekliyorsunuz? İşte dört saattir falan.
Evet.
Ve hiç dört saattir bekleyen biri gibi değil. Gayet sabırlı. Hani hiç kimse problem yaratmıyor, bir şey söylemiyor ve bekliyorlar abi. Yani sırada mesela öyle. Yani böyle kilometrelerce kuyruk var mesela bir yerde. Böyle yoğunluk var. Ben yolda çok karşılaşıyorum onunla.
Evet, onu diyecektim ben de.
Mesela sola dönüş kilitli. İşte sağda da iki şerit var. Şeritler akıyor böyle. Soldakiler de kilometrelerce bekliyorlar böyle. Yani orada mesela kaza olmuş, sola dönüşler kilitlenmiş.
Evet.
Adam şey yapmıyor yani sağdan geçeyim işte hemen öne gideyim. Sabırla bekliyorlar. Ne korna çalıyor, ne inip bak. Bir de şey de yok, merak da etmiyorlar mesela. Hani bizimkiler hemen kapıyı açıp bakarlar işte ne olmuş, kaza mı olmuş falan diye. Onu da merak etmiyorlar. Benim
Çok komik bir şey söyleyeceğim. Böldüm, özür dilerim. Bir tane beklemeyen birisine denk geldim. Türk çıktı abi.
<laughs> çok, çok normal, hiç şaşırmıyorum ya.
<laughs> Sonrasında konuşmasını duydum çünkü.
<laughs>
Ya gerçekten bekliyorlar. Çok sabırlılar dediğin gibi.
Çok sabırlılar ya.
Yani onların sabırlı olması beni ilk başta biraz rahatsız etmişti. Ama sen de alışıyorsun. Yani marketlerde
Alışıyorsun alışıyorsun. Muhtemelen havadan da kaynaklı olabilir. Yani buradaki iklim çok soğuk, her şey yavaş gidiyorsun, yavaş sürüyorsun, hayat yavaş akıyor falan.
olabilir.
O yüzden muhtemelen bunu artık kültürün içerisine yedirmişler ve çok sabırlılar.
İ-
Peki bir şey soracağım. Şimdi ekibin içine dahil oldum.
Evet.
Ee, şimdi girişimci göçmen nedir, kimdir?
<laughs>
Bununla ilgili yeni de detaylı bir video gelecek yakında. Biz burada bir topluluğuz. Bizim temel amacımız, misyonumuz da buradaki o topluluğu büyütmekti. Biz böyle bir danışmanlık yapalım falan gibi çıkmadık yola. Bu ekibin içerisine dahil oldum. Bizim biliyorsun gruplarımız var. Hatta pazar günü bu video çektiğimiz yerde bir etkinlik yapacağız. İşte çocukların da olduğu bir etkinlik yapacağız. Aynı zamanda bizim girişimci göçmenin temel yani işi yazan, destek olan ekibin içine de dahil oldum.
Evet.
Çok şeffaf bir şekilde istiyorum bunu gerçekten. Ee, bizim ekibi nasıl buldun mesela? Çünkü dışarıdan nasıl gözüküyor bilmiyorum. Çok mu amatör gözüküyor, profesyonel mi gözüküyoruz yoksa nasıl bir izlenim yaratıyor onu bilemiyorum dışarıdan bir bakan gözle ama sen içinde olarak nasıl değerlendiriyorsun bizim ekibi?
Şimdi ben kurumsal bir firmadan geldim ve ciddi anlamda kurumsal bir deneyim edindim orada. E, insan ilk başta kurumsallığı ölçümlüyor.
Hı hı.
Bir tekrardan iş değiştirdiğinde, girdiğinde.
Hı hı.
E, burada o var bir kere yani. Ama daha önceden de dedim ya, işimizde bizim için hani müşterinin memnuniyeti, müşteri odaklı bir firmaydı. İkinci olarak da e, onu değerlendirdiğimde ben onun ciddi seviyede olduğunu gördüm. Çünkü en önemli olan şey kişiler hayatını değiştirmek için başvuruyor, bir danışmanlık almak istiyor ve bunun karşılığında da kendi yanında bir yoldaş arıyorlar. Yani evet, profesyonel anlamda yardımcı oluyorsun, teorik bilgi veriyorsun, iş akışını anlatıyorsun vesaire ama onunla beraber onları yaşayacak kişileri istiyorlar.
Hı
Bu sıcaklığı da buldum. Hani bu benim için zaten önemli olan şeylerden birisiydi. Bir de Finlandiya'da şimdi iş hayatı deyince şimdi Türkiye'de stresli bir hayat var. Her gün sabah kalktığımda bugün neler yaşayacağım, kimlerle strese gireceğim düşüncesi var. Buradaki iş ortamında o yaşanmıyor. Girişimci göçmende de o yaşanmıyor. Bu ekibin içinde de gayet mutlu bir şekilde sıcakkanlı insanlarla çalışıyorum. Hani teşekkür ederim bu arada.
Yok, rica ederiz. Yani bu kendi bizim organik oluşan bir şey.
Ee,
Biz bunu yapmaya çalışmadık.
evet.
Herkesin kendi kişiliği ve yapısı aslında bu durumu oluşturdu. Ben ama en çok şeyi seviyorum bizim ekibin içinde. Görev dağılımları ve herkesin e, hangi konuyla ilgileneceği çok net.
Evet.
E, çok akıyor böyle yani. Kim hangi konuyla ilgilenecek, nasıl ilgilenecek ve öz disiplinleri de çok fazla ekibin. E, deadline'lar falan hep çok tutuyor.
Disiplin var, evet. Deadline uyumu çok iyi. Aynı zamanda insanların birbirinin fikrine verdiği önem kısmı da çok kıymetli. Şimdi herkes önceki işinden ya da hayatında edindiği tecrübelerden yola çıkarak buradaki işi de geliştirmek için beraber danışmanlık almak isteyen insanlara da hep daha fazlasını, artı biri vermek istediği için illaki fikirlerini paylaşıyor. Şimdi bazı iş yerlerinde görüyoruz.
Hı hı.
Buranın bir sistemi var. Tamam, sen daha fazla hani değiştirme, uzatma gibi yaklaşımlar olabiliyor.
Biz çok açığız ya.
Evet.
Değişikliğe çok açığız.
Ee,
Hatta Birkan gelir gelmez bize böyle özel tablolar çıkarttı. İşte süreçleri nasıl iyileştirebileceğimizle ilgili kurumsal firmanın içerisinde yaptığı yöntemleri falan uygulamaya başladı. Biz o konuda çok esneyiz yani. Bize bir değer katacak, katma değer üretecek kişilere çok açığız. O konuda biz teşekkür ederiz. Hani böyle çok güzel içerikler çıktı.
<laughs>
Güzel tablolamalar, böyle birazcık daha proseslerin böyle iyi ilerlediği.
Evet.
Şimdi şeyi sormak istiyorum. Sizin süreç de biraz ilginçti. Çünkü sizin sürecinizde hatta bir arkadaşımız eksikti. Biz bir tanıştırma yaptık orada. Bir tane I T alanında geliştirecek arkadaş eksikti.
Evet.
Ve onunla ilgili süreçlerinize dahil ettik arkadaşı. Siz tanıştıktan sonra o da çok güzel katma değerler üretti bu arada siteyle vesaireyle ve projeyle alakalı.
Kesinlikle evet.
Ama şu konuyu bir açıklamanı istiyorum. Çünkü orada garip bir durum oldu. Sizin projeniz daha M V P'si çıkmamış, ürün ortaya çıkmamış, sadece fikir aşamasındaydı ve bunu sordular size. Hatta özellikle sordular, dediler ki projeniz çıktı mı, ürününüz hazır mı, hangi aşamadasınız, şirket kuruldu mu diye ekstra soru soruldu biz başvuru yaptıktan sonra.
Var bu arada, evet, standart sorular arasında da var bu. Yani fikir aşamasında mı? O on iki aylık planınız nedir?
Hı hı.
Buraya geldikten sonra neler yapacaksınız, nasıl ilerleyeceksiniz, ekibi nasıl kuracaksınız, işte oradaki mali yönetim nasıl olacak, kapsamlı bir şekilde tablo istiyorlar. Tabii ki de işte girişimci göçmen ekibi zaten tecrübesi burada devreye giriyor. Onu planlama kısmında.
Hı hı.
Ve dediğin gibi hayatta olmayan ama fikir olarak kıymetli bir fikir olduğu için zaten startup komitesi de e, fikrin kıymetine önem verdiği için hani bu fikir unicorn olabilir, diğer fikirlerle bir aynı şekilde bu da burada desteklenirse sonunda güzel bir yere gidebilire önem verdiği için e, o kısımlarda tatmin edici de bir cevap aldığından dolayı bize de onayını verdi.
Hı hı.
E, Türkiye'de herhangi bir bu fikir üzerine başlamış bir şey yoktu. Evet, web sitemiz vardı. Zaten web sitesi konusunda da bilgi veriyoruz biliyorsun danışmanlık yaptığımız kişilere.
Hı hı.
Ama sonuçta o soruların cevabı kısmında evet, Türkiye'de böyle bir hayata geçmiş Bir projemiz yok. Tamamen Finlandiya'da hayata geçireceğiz. Orada ilerleyeceğiz şeklinde söyleyip biz onayımızı aldık.
Zaten orada şirket var mı sorusuna başvururken de hayır şirketimiz yok, ürün henüz çıkmadı yazmıştık.
Evet. Yok
Sonra bir daha soru sordular onay aşamasındayken, dediler ki işte hangi aşamada şirket var mı? Biz üstüne basa basa hayır şirketimiz yok. Biz geliştirme aşamasındayız. Gelip Finlandiya'da kuracağız. Bu fikrimizi Finlandiya'da hayata geçireceğiz dedi. Ona rağmen onaylandı. Onu tekrar söyleyeyim. Çünkü çok yanlış bilgi dolanıyor internette. Şey diyorlar işte startup'ı olmayan gelemez. E işte ürünü olmayan yapamaz, gelemez falan. Arkadaşlar bunları söyleyen kişilerin de birçoğunun bu alanda startup var mı yok mu sorgulamak lazım. O yüzden ben çok net bir şekilde söyleyeyim bunu. Böyle bir şey değil bu. Bunu bu arada Business Finland da söylüyor. Orada şartlar çok açık. Şey yazıyor işte yenilikçi iş fikri olmalı.
Evet.
İşte şartlar yazarken içerisinde söylüyor zaten. İşte büyüyebilir, sürdürülebilir olmalı ama M V P'si olmalı, şirket açılmalı, müşterisi olmalı gibi bir söylem yok. Ki burada da örneğini görüyoruz olmadığının.
Evet.
Ben bu konuya çok takılıyorum çünkü insanlar şey yapıyorlar, o, üzülüyorum onda. Ya biz şimdi doğal olarak araştırıyor insanlar. Piyasada o kadar böyle ne söylediğini bilmeyen, biliyormuş gibi davranan insan var ki.
Ve izlenme sayısı yüksek videolar.
Yüksek yani bir de evet yani profesyonel gözüken yapılar da var.
Evet, maalesef. Evet.
Dinliyorsunuz böyle, aa bunlar evet herhalde biliyor diyorsunuz. Bu sefer olmayan bir şey söylediklerinde de biz kendi adımıza açıklamak zorunda kalıyoruz ve ben bundan çok rahatsız oluyorum. Yani biz bunu, bunu konuşuyor olmamamız lazım. Çünkü ben bu bilgilerin hepsini veriyorum ama işte atıyorlar, geçen gün oldu. E birisi şöyle söylemiş. Ya öyle bir şey yok. Bak işte örneği de burada demek zorunda kalıyoruz.
Evet.
O yüzden yani şunu rahatlıkla söyleyeyim. Özellikle startup için söylüyorum. Biz gerçekten teyit edilmiş, yaşanmış, te- bununla alakalı süreçlerin hepsi kontrol edilmiş bilgileri vermeye çalışıyoruz. Çok fazla o yüzden araştırma yaparken kulak asmayın. Bu da bunların örneklerinden bir tanesi. Bir soru daha sorayım. Yine bu çok güzel video oldu bu arada. Çünkü şöyle güzel video oldu. Hem sen bizi çok yakından biliyorsun. Hem ekibin içerisindesin. Hem süreçleri yaşadın. Bir de ekstrem tam sorulara denk gelen bir süreç yaşadınız.
Evet.
Ee, o yüzden onlara da cevap verelim. Soru şu. İşte çalışma izni veriyorlar, oturma izni veriyorlar. Hem girişimcinin kendisine hem de eşine. Bu konuda da şöyle bir şey soruluyor mesela. İşte bu çalışma izniyle çalışabilir miyiz? O işi kurarken, yaparken, ilerletirken başka işlerde çalışabilir miyiz? Bunu sen cevapla abi.
Zaten Finlandiya'yı ayıran kısım bu. Diğer ülkelere göre özellikle Finlandiya'nın olması. Yani sadece oturma vizesi verilmiyor, aynı zamanda çalışma vizesi veriliyor. Çünkü burada startup'ını geliştirmeye çalışırken bulabileceğin ekonomik koşullar oluşmazsa başka bir yerde çalışıp hayatına devam edebiliyorsun.
Hı hı.
Oradan kazanç elde edebiliyorsun ve finalde şuna bakıyorlar. Tabii ki de startup'ın ilerletilmesini, hani belli bir noktaya getirilmesini ya da başlanmasını istiyorlar ama oldu ki işler yolunda gitmedi, yapamadın, denedin, olmadı. Sonunda illa o oturma süresi sonucunda bu startup'ın hayata geçmiş olması gibi bir zorunlulukları yok.
Yok, evet.
E, ondan dolayı bu konuda birazcık daha esnek ve rahat bir ülke Finlandiya. Bildiğim kadarıyla.
Bir de startup'ın, örnek veriyorum, bin tane insan aldılar ülkeye iki bin on sekizden beri startup kurmak için. Startup'ın temelinde batmak var zaten. Yani startup dediğin şey zaten hani deneme yani, anlatabiliyor muyum?
<laughs> Girişim. Evet.
Adı üstünde ya, startup yani.
Evet.
O yüzden bunun şöyle bir şey olamaz. Bu insanlık suçu yani. İşte startup'la gel, tamam kurdun, uğraştın, olmadı, battın. Hadi ülkene dön falan. Ya düşünsene çoluklu çocuklu gelmişsin buraya, işte bir sürü yeni bir hayat kuruyorsun kendine.
Evet.
Ev tutuyorsun, eşyaları alıyorsun, bir yatırım yapıyorsun. Ondan sonra evet startup'ın olmadı, hadi güle güle teşekkür ederiz falan gibi bir durum söz konusu değil. Hani onu söyleyeyim, tabii ki startup'ınızı yapmanız gerekiyor. Bunun için sizi bu ülkeye çağırıyorlar. Ama startup'ın kendisi zaten batma eğilimi olan bir yapı.
Evet.
Yani dünyada zaten istatistik şunu gösteriyor, on fikirden ikisi oluşuyormuş, bir tanesi ticarileşiyormuş yani bu genel anlamda.
Evet.
O yüzden hani sizden bunu beklemeleri çok anlamsız olur. Ama bu şu demek de değil. Yani startup'ınızı yapmayın, startup'la gelin buraya çalışın. O da değil. Çalışma izni veriyor evet. Size çalışma izninizi startup'ınızı geliştirirken çalışın diye veriyor. Ama olamayabilir, kuramayabilirsiniz. Mesela bir arkadaşımızın ki kuramamış startup'ını, ortağı da gelmemiş mesela. Bu durumda ne olması lazım? İşte oturum kartında sorun yaşaması lazım. Ama oturum sürecini uzattılar. Çünkü uyum sürecinde sıkıntı yaşamamış, suç işlememiş. Burada işte yılın yarısını geçirmeniz lazım.
O önemli, evet. O süreç.
yüz seksen üç günü yarısını geçirmiş ve oturum sürecini uzatmışlar. Çünkü göndermesi için bir sebep yok aslında orada.
Evet.
Çünkü startup'ı kuramamış. Çok normal bir süreç bu.
Yani bildiğim kadarıyla şeylere bakıyorlar. Sen daha iyi bilirsin tabii. Geçimini sağlayabiliyor mu?
Evet.
Çalışabiliyor mu? Herhangi bir suça bulaşmış mı? Adli sicilinde bir sıkıntı var mı?
Evet. Ve ikamet etmiş mi en önemlisi.
Evet, burada yaşamış mı? Onlara bakıyorlar. Yani gerçekten bu kişi burada artık düzenini kurabilmiş mi ve bizim düzenimize uyabilmiş mi?
Uyabilmiş mi? Evet.
Ona bakıyorlar. Bu şartları yerine getirdikten sonra zaten hani konuşmamızın başında da söyledik. İnsanlar hep pozitif yaklaştıkları için burada sorun yaşatmıyorlar kimseye.
Bir de çok ciddi bir iş açığı var burada ya. Dünyanın dördüncü en fazla istihdam açığı olan ülkesi burası.
Evet.
Ve doğal olarak hani böyle bir genç nüfusu, bir de çok kalifiyeli insanlar geliyorlar. Yani belli bir seviyenin üzerinde hep insanlar geliyorlar. Yani ben lise mezunu da gelen gördüm mesela.
Evet.
Ama bir konuda kendini geliştirmiş arkadaş. O yüzden doğal olarak bu kişileri ülkenin dışına çıkartmak ülke için mantıklı da değil. Çünkü yetişmiş insan, ülke için yararlı olabilecek bir insan. Böyle bir bakış açısı yok. Onu da söyleyeyim. Yani geldiğinizde farklı işlerde çalışabilirsiniz. Startup'ınızı bir yandan geliştirebilirsiniz. Startup'ınız batabilir. Yapamayabilirsiniz. Bu durumda da böyle hadi güle güle startup'ın olmadığı gibi bir durum söz konusu değil. Bunu da burada cevaplamış olalım.
Evet, negatiflik yaşanmıyor ve dediğin gibi bu vize türü bir beyin göçü olduğu için ve bu da önemli bir şey olduğu için yani herhangi bir fiziki iş gücünden dolayı getirtmiyorlar ya da hani farklı bir durumdan dolayı tamamen beyin anlamında katkı sağlayacak bir göç olduğu için tamamen pozitif yaklaşıyorlar. Kimse bu konuda olumsuz bir şey düşünmesin.
Evet. Çok keyifli bu arada bir sohbet oldu çünkü çok önemli soruları cevapladık. Bu video gerçekten önemli. Bunu ben Instagram'da da özellikle yayınlayacağım.
Peki buraya gelmek isteyenlere ne önerirsin, ne söylemek istersin? Onunla bitirmek istiyorum videoyu.
Bu Çetin'in videosundaki şey aklıma geldi. Arkasına bile bakmasın kimse.
<laughs>
<laughs> Gerçekten de öyle. Buraya gelmek isteyenler ve gerçekten de böyle bir hayali olan varsa direkt arkasına bile bakmasın, gelsin. Ben en zorlu koşullarda geldim. Yani atmosfer olarak, hava olarak söylüyorum. Ona rağmen çok keyifli bir süreç yaşadım. Geldiğimde burada Christmas tatili vesaire vardı. Yani aslında işlerim birazcık aksadı ilk başta.
Zorlandı, evet.
Ona rağmen gerçekten de girişim göçmenin desteğiyle evimi de kiralayabildim. Tüm işlerimi halledebildim. Tatile rağmen hızlı bir şekilde ilerledi.
Rekorumuz bu arada bir hafta. Yani I D kart, I D kart, sosyal numara, banka hesaplarının açılması ve evin tutulması.
Tatil olmasa benim de bir hafta olurdu muhtemelen. <laughs> Evet.
Hani gelenler arasında söylüyorum, bir hafta rekoru kırdık.
Diye bir standart bir süreç oluşturulmuş orada.
İnanılmaz bir süreç yani.
Hızlı bir şekilde hemen randevu alma, nereye gidileceği, ne yapılacağı, ertesi gün nasıl halledileceği işlerin vesaire çok prosedürü şu anda kesin bir şekilde var. Ben de hızlı bir şekilde hallettim. Hiçbir sorun yaşamadım. İletişim konusunda sorun yaşamadım. Türkiye'de yaşanılan e, maalesef ki bir sürü olumsuzluktan sonra burası gerçekten cennet gibi geldi ve herkese tavsiye ediyorum. Böyle bir ülke değiştirmede, adaptasyonda sorun yaşayacak mıyım vesaire diye hiç düşünmesinler. Çok kısa bir sürede onun da üstünden atlayabilir, geçebiliyorlar. Gelsinler.
Çok keyifli bir videoydu. Çok önemli soruları cevapladık bu videoda. Aslında yanlış bilinenleri de düzelttik diye tahmin ediyorum. Bununla alakalı daha detaylı videolar çekeceğiz. Biz de çok mutluyuz bu arada Birkan'ın Girişimci Göçmen'in ana kadrosuna katılmasından dolayı onun birikimlerini de bu konuda faydalanıyoruz. Onun iş yürütme süreçleri ve bugüne kadar aldığı birikimler de bizim için çok değerli. O zaman başka videolarda görüşmek üzere diyorum. Lütfen videoyu beğenmeyi ve bu konuda ilgili arkadaşlarla paylaşmayı, Girişimci Göçmen kanalında takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.